Herkese merhaba arkadaşlar, ben sizin için şu 15.000 kupalıkta gizemli geliyordu ya. Arkadaşlar, şimdi biz bunu açacağız ama bunu açmadan önce kanalıma abone olup bildirimler açmayı unutmayın. O yüzden şimdi başlıyoruz. Like da atmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar 15.000 kupaya yani çok emek harcadım diyebiliriz. Şimdi Leon'la oynuyoruz bir maç. Acaba gizemliden ne gelecek? Çok merak ediyorum. Karakter çıkmaz ama belki çıkar. Onun da az ihtimali var. İnşallah bir destansı bir karakter bile gelse ben sevinirim. Yani bir destansı alt üstü ben ondan da sevinirim. Süper Ender'de hepsi var arkadaşlar bende. Yani başka bir şey de çıksa da sevinirim. Ama güzel bir şey. Böyle aksesuar, yıldız gücü öyle bir şeyler bile gelse ben sevinirim arkadaşlar. Şimdi izleyelim. Bekle bu bir Allah'tan saklanalım. 5 kupa yoksa olamayacağız çabuk. 15.000 yani 5 kupa demiş. 15.000 kupa. Tamam, şimdi yenilirsek burada az kupa kazanırız. Çünkü 16 rütbe. Arkadaşlar, benim yeni karakter Cordelius'la oynadığım o bir önceki videoda Cordelius'la oynadım yani T10 rütbeye kadar. Onu siz izlemeyi unutmayın arkadaşlar. O yüzden şimdi şurada başlıyoruz. Yani iki tane telefon gözüküyor. Orada ikisinde de efsane ve Legendary diye bir şey yazıyor. Ona basarsanız Cordelius diye gözüküyor. Tamam, artık hesaplaşmadayız. Şimdi arkadaşlar oluyoruz. Ah be, yapamadım arkadaşlar. Neyse, şimdi başardık. Şimdi 15.000 olduk arkadaşlar. Şimdi biz bu gizemli sarıdiyeyi açacağız. Like atarsanız her zaman daha güzel bir şey gelir. Hemen like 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 atın çabuk çabuk. Tamam, like attınız mı? Şimdi basıyorum. Çok güzel bir şey çıktı arkadaşlar. Videomuz bitti arkadaşlar. Herkese görüşürüz. Bay bay.